Yani sadece zannederler ki bu yolu Taşkent ve Dikmenliler kullanır.
Evet, herkes kullanır.
Hayır efendim.
Tamam, tamam. Tamam başkanım, başkanım, tamam.
Bu yolu kullanan binlerle insan var.
Doğrudur.
10.000 tane araba geçer.
Doğrudur, anladım sizi, ancak bu yolu açacak. Bunun şeyi yok, şimdi açacak. Evet, gösterdiniz. Herkes de görmüştür. Buradakiler de görmüştür.
Beni görmediniz, beni görmediniz.
Ama bu yolu kapatamayız. O kesindir. Hakkınız vardır. Eylem yaparsınız ama başkasının hakkını yiyemeyin. Biz de bunun için buradayız. Sizin için de buradayız.
Herkes
O yüzden O yüzden tamam geçiyor, bak biz ona itiraz
değil ama onlar da bu yoldan
Neyi beklersiniz?
etmiyoruz. Bak,
Bir ölsün.
Tartışmanın nedeni herkes için güvenli bir yol. Polis de, vatandaş da, Dikmenli de, Taşkentli de. Ülkede yıllardır yapılmayan yollar, ihmal edilmiş tamiratlar Taşkent ve Dikmen halkının sabrını taşırdı.
En az 15-20 defa yazıştık Bayındırlık Ulaştırma Bakanlığı ve Karayolları'yla. En az 50-60 defa da şahsen gidip konuları takip etmek için. Birkaç defa belli yerlere belli başlı yamalar yapıldı. Ama yapılan yamalar da amacına uygun olmadı. Yani burayı yama yaptı, 50 santim o tarafta başka çukur var, orayı yama yapmadı. Bu yollara her gün biz cambazlık yapıp gidip geliyoruz bu yollarda. Karayolları dün bir yazı attı. Duyunca ki eylem yapacak, dedi ki Taşkent Haspolat ve Taşkent Dikmen yolu projesi hazırdır. O proje 2018'in projesidir. O zamanın Karayolları Dairesi Müdürü Hasan Bey vardı. Onun zamanında yapılmış bir projedir. Peki yeni bir 2018'de yapılan bir proje. Bugüne kadar hala daha bir para aktarılması olacaktı, bloke olacaktı. Hala daha o bloke olmaz, yani 2 yılda bir para blokesi olmaz.
Konuşmayı yapan Taşkent muhtarı Durmuş Aşandır tek tek sıraladı eleştirilerini, öfke de endişe de zirvedeydi.
Dün ben araştırdım, Maliye Bakanlığı'nda öyle bir yazı da yoktur. Bu yol için para blokesi diye. Yani resmen insanlarla dalga geçiyor şimdiki hükümet. Tamamen iş bilmez. Ben yıllarımı bakanlıklarda vermiş bir insanım. 10 yılda muhtarım. Gelmiş geçmiş en kötü bir yönetimdir bu memlekette. Oturmasınlar bu koltuklarda. Ağlıyorlar, para yok, para yok. Parayı ben mi vereceğim? Yoksa köylüden mi toplayalım ve yardım yapalım kendilerine, ne yapalım yani? İnsanlarımız bu yolda ölmesi mi gerekir? Ama bunlar utanmazlar, insanlar ölse de bu yolda gene utanmazlar. Çünkü basında da çıkacak 2-3 gün, ondan sonra bitecek ya.
Onlar da onun üzerine yat.
Yolu kapatan köylülerin yanında Dikmen Belediye Başkanı Yüksel Çelebi, Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Tolga Atakan'a seslendi.
Ben buradan Sayın Ulaştırma Bakanı'na seslenmek istiyorum. Sayın Tolga Atakan, bu kumaş artık yama tutmaz. Onun için bu yolun bir an önce projelendirilerek halkımıza, bölgemize ve ülkemize yakışır hale getirilmesi lazım.
Konuşmaların ardından eylem yapan köylüler araçlarını bırakarak yürüyüşe geçti.
Bu kimindir?
Yol üzerinde duran muhtar asfaltın halini basın mensuplarına göstererek insanlar ölüyor dedi.
Burada düştü ne olacak? Kaza yaptı, öldü.
Hale bak.
Ayıplar olsun. Ayıplar olsun.
İnsanlarımızın ölmesini bunlar utanmazlar. İnsanlar ölse de umurları değil zaten.
Eyleme katılan vatandaşların söylemleri birdi.
Bilmeyenler yolu çukura düşmesin diye gelirler üstümüze üstümüze. Yani bunların acilen yani öyle maskaralı bir şekilde açıklamalarla proje hazırdır gibi açıklamalarla değil, halkı gerçekten ciddiye alarak. Muhtarımız defalarca gitti. Bunu deminki basın açıklamasında da söyledi ama kale alınmadı. Yani halkı kandırarak bir açıklama yapmasınlar. Burada binlerce insan kalır. Bunların haricinde on binlerce insan da bu yolu kullanır. Yani sadece Taşkentli ve Dikmenli değil bu yolu kullananlar. Herkes kullanır bu yolu. Hiçbir değerimiz yok mu? Her şeyi bizden peşin alırlar. Vergimizi, her şeyimizi mükellef gibi yerine getiririz. Ama karşılığını alamayız. Sigorta isterler yaparız. Araç kayıt, muayene her şeyi yaparız. Ama yol hizmeti alamıyoruz.
Taşkent'te kalıyorum, emekli oldum. Fakat bu yollardan çok şikayetimiz var. Ailemiz bize akşamları gelirken çukurlara düşme tehlikesi vardır. Tarif ederiz. İşte orada bir çukur var, burada bir çukur var. Te onları öğrenene kadar başka bir çukur çıkıyor maalesef. Çevre Bakanı var, Ulaştırma Bakanı mı var bilmiyorum. Yani bu yolların durumlarını bir an önce el atmaları lazım ki insanların yüreği canı yanmasın. Ölüm olmasın. Lütfen size rica ediyoruz.
Sayın Bakanımız gelsin kendi arabasıyla bu yola. Karşılığında bir tane araba gelsin veya kamyon gelsin. Ne düşündüğünü kendi bize söylesin. Bizim söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Her şey ortada.
Tamiri boş ver, yama istedik ya. Yama yapmaktan bile aciz kaldık. Bak asfalt patır patır dökülür. Hani karayolları lazım gelsin bu yolu kapatsın çünkü trafiğe güvenli değil. Asfaltın yarısı gitti. Hala daha yol açık. Kapatsınlar trafiğe kendini. Yani kaza olmaktansa çok daha iyi. Üzülürüm ki yani ne günlere kaldık ki devletimiz, yetkililerimiz yama bile yapamaz.